4 numara da genç Ademattin. 2 numara da Cüneyt Çetin'in yedek oyuncuları. 4 numara da Selim Hasan Tayal kurban eklen. 5 numara da bir şekilde eklen. Kolaylı'nın sağında dinara da açıkçuma da gider. 6 numara da dinar. 7 numara da dinar. 8 numara da Yusuf Tarık. 9 verilmesini bekliyorlar. Adem'in bayrağı taktı Stop being the enemy! yarışlar büyük sürprizlerle geçiyor. Ben de beş yarışta beş var. Bu son yarış. Oyma Pınar gelirse ki gelecek, kral olacağım kral. Altılı Ganyanın son ayağı biraz sonra başlayacak sayın yarış severler. Atlar Starbucks'teki yerlerini aldı ve startın verilmesini bekliyorlar. Start verildi şu anda ve toplu sayılabilecek bir çıkıştan sonra bariyer dibinden Oyma Pınar numarayı aldı ve önde götürüyor yarışı. Onun hemen sarısında Bodrum, onun sarısında da Bahadır, Erbatur ve Arslan Bey müşterek bir at gibi yarışıyorlar. Gerilerde Neslihan, Külhan Bey, Şah Cihan ve Safet'i e görüyor. Safet bir hayli geriler. Onun bunlar hala önde. Bodrum onun arkasında, Bahadır Bodrum'un sarısında ve onun arkasında da Erbatur şeklinde yarışıyorlar. Atlar 1200 metreye gelirken, Oymukunar hala önde gidiyor. Bahadır şu anda iki girdi. Erbatur üçüncü, Aslan Bey dördüncü. Safet'in hamle yaparak beşinciye girdiğini görüyor. Evet, şu anda Aslan Bey ve Safet beraber gidiyorlar. Safet Aslan Bey'i sıyırdı ve Erbatur'la müşterek koşuyorlar. Oyun hala önde. Bodrum arkası da Bahadır üçüncü at olarak görüyor. Hadi oğlum, Hatlar hadi oyma Pınar, geri kalma zaten. oğlum, Olumlar hadi. Hala önde. Onun arkasında... Ayrıl da gel oğlum, hadi, o, o, oğlum, hadi oyma Pınar, hadi yapma arkasında Erbatur ve Arslan Bey var. Yarış büyük bir mücadele sürüyor sayın yarı Bütün servet ayaklarında. hadi oğlum. Safet, Bahadır, Erbatur ve Arslan Bey. Koş be! Koş ulan yakma beni geri kalıyorsun koş ulan hadi! Koş ulan! Koş ulan! Ama arkalardan Bodrum ve Safet'in de hamle yaptığını görüyorum. Evet Oymak ve Bodrum hemen arkasında Safet. Oymak Safet'ti. Koş be! Evet, son anlar. Oymapınar önde, Saffet arkadan, Saffet'in arkadan bir hamlesi var. Kota'ya doğru Saffet düşüyor. Kostan alan, kostan alan! Bodrum üçüncü, üçüncü Saffet çoktan kota'ya geçti. Oymapınar üç boy Hepsini geçti. Hepsini tutturdum. <gülüyor> <gülüyor> Yaktın beni Oymapınar. Saffet! Halil, bu senin çocuğuna tedavi ettir. Yo, almam. Alacaksın. Taş atıp yorulmadım. Yarışlarda kazandım. Bu da mahalleli için. Herkes borcunu ödesin. Minibüsü satın aldım. İçinde kim varsa hepsini maaşa bağladım. Şimdi eve gidip bizimkilere gözükeyim. Zehra! Nerelerdeydin kocacığım? Zehra! Çekil oradan! Çekil diyorum sana! Çekil oradan! Nerelerdeydin be herif? Ha? Cebinde para kalmayınca döndün değil mi? Hadi yap ol! Hadi geldiğin yere! Hadi! Kaynana! Hele bir dur! <laughs> para. Bunun içinde tam 200 milyon lira var. Hepsi de bizim. Bana fenalık geldi. Bayılacağım. Nereden geldi bunlar? Kim verdi? Saffet verdi. Saffet de kim? At. Yarışta ona oynadım, kazandı. Baba. Babacım seni çok özledik. <laughs> ben de sizi çok özledim. Çocuklar, kapının önüne çıkın bakalım ne var. Hı? <laughs> Benim canım damadım, da gel! Gel, sana yukarıda kendi elimle bir çorba pişireyim de iç, hadi. Ne çorbası? Ben pirzola isterim! Ooo, sen emret! Sana ciğerimi kesip yedireyim, gel! Senin ciğerini kediler yesin be! <laughs> hadi sen! Ayrıl da gel. Ayrıl da gel. Ulan bizim karı bizden fazla yarışçı oldu. <laughs>